Yeni sezona ve özellikle 2023 yılına en sevilen televizyon kanallarında bomba gibi bir giriş yapmayı bekleyen birçok dizi var. Özellikle bu diziler arasında yer alan 7 dizi gerek oyuncu kadrosuyla ve gerekse senaryosuyla daha şimdiden diğerlerine göre büyük dikkat çekti. Ve bu 7 dizi merakla bekleniyor. Şimdi kısaca yakında başlaması beklenen 7 bomba diziye göz atalım. Dizilere geçmeden önce ilk olarak Kıvanç Tatlıtuğ'la ilgili bomba gelişmeye ve merakla beklenen Aile dizisiyle ilgili son durumu paylaşalım. Önceki videolarda da belirtmiştik. Normalde Kıvanç Tatlıtuğ Kral Kaybederse dizisinde oynayacaktı ancak bu anlaşma iptal oldu. Tatlıtuğ Kral Kaybederse dizisinden kendi isteğiyle ayrıldı. Sebebi ise senaryo. Beklediği senaryo bir süredir kendisine iletilmeyince başarılı oyuncu daha fazla beklemek istemedi ve projeden ayrılma kararı aldı. Sonrasında ise kulislerde bomba bir iddia dolaşmaya başladı. Buna göre Kıvanç Tatlıtuğ içeride Çukur ve 3 Kuruş'un devamı niteliğinde beklenen yeni mafya dizisi Aile'nin başrol karakteri olan Aslan rolü için teklif aldı. Tatlıtuğ'un senaryosunu Hakan Bonomo'nun yazdığı dizi için ilk teklif alan oyuncu olduğu ortaya çıktı. Kral Kaybederse dizisinden ayrılan Kıvanç Tatlıtuğ'un Aile dizisini yeniden gündemine aldığı ve görüşme yapacağı belirtildi. Öte yandan Aile dizisi kısa bir süreliğine ertelenmişti. Canan Ergüder, Yurdaer Okur, Emel Göksu ve Yusra Geyik gibi başarılı oyuncuların da olduğu Aile dizisiyle ilgili gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim fırtına gibi esmesi beklenen 7 diziye. Fox TV'de yayınlanması beklenen Benim Adım Farah dizisinin hazırlıkları son gaz devam ediyor. Yakında başlayacak olan dizinin başrollerinde Aslı Enver, Ali Sürmeli ve Fırat Tanış yer alacak. The Cleaning Lady dizisinden uyarlanacak olan Benim Adım Farah dizisinin konusu ise çok çarpıcı. Dizide oğlunun tedavisi için büyük mücadele veren ve bunun için mafyanın temizlikçisi olmak zorunda kalan bir doktorun etkileyici hikayesi anlatılacak. Büyük haksızlıklara göğüs geren Farah isimli doktor bir yandan mafya ile mücadele edecek, bir yandan da beklenmedik olaylarla karşılaşacak. Bu arada bazılarında olduğu gibi başlaması beklenen dizilerin isimleri ilerleyen zamanlarda değişiklik gösterebilir. Ekranların sevilen isimlerinden Alperen Duymaz'ın başrolde oynayacağı Erkeğe Güven Olmaz dizisi Fox TV ekranlarında yayınlanacak. Alperen Duymaz'ın partneri ise Melisa Aslı Pamuk oldu. Bu ikiliyi geçtiğimiz yıllarda Çarpışma dizisinde de izlemiştik. Dizinin yayın tarihiyle ilgili ise henüz bir açıklama yapılmadı. Şimdilik ismi Aşk, Yonca ve Diğerleri olan dizinin adı ilerleyen zamanlarda değişebilir. Oyuncu kadrosunda birbirinden tecrübeli isimler var. Bunlardan bazıları Alican Yücesoy, Şifanur Gül, Musa Uzunlar, Erkan Avcı, Açelya Devrim Yılhan, Segvan Serinkaya ve Hale Soygazi. Oldukça geniş bir oyuncu kadrosuna sahip olan dizinin konusu ise şu şekilde. Yonca karakteri küçük kızı ile hayata tutunmaya çalışırken kendisini mafya, polis ve aşk üçgeninde bulacak.
ATV ekranlarında yayınlanacak olan Ateş Kuşları dizisi yeni sezonun en iddialı yapımlarından biri olacak. Diziyi reyting rekortmeni birçok projeye imza atan iki güçlü senarist Ayşe Ferda Yılmaz ve Nehir Erdem kaleme alacak. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz sloganıyla dram türünde çekilen dizi, sokak çocuklarının etkileyici hayatlarını izleyiciyle buluşturacak. Oldukça sarsıcı bir senaryosu olan dizi flashback sahnelerle başlayacak. Dizinin oyuncu kadrosunda ise Hande Soral, İlayda Alişan, Görkem Sevindik, Efekan Can, Erdem Şanlı ve Teoman Kumbaracıbaşı yer alıyor. Yeşilçam'ın unutulmaz filmi Devlerin Aşkı dizi oluyor ve daha şimdiden merakla bekleniyor. Gold filmin Fox TV için çekeceği Türkan ve Tarık adlı iki büyük aşığın çeşitli engellerle sınanan aşklarının ekrana taşınacağı diziyi Muhteşem Yüzyıl dizisiyle adını duyuran Yılmaz Şahin kaleme aldı. Kadir İnanır ve Türkan Şoray gibi efsane isimlerin oynadığı filmin diziye uyarlanan senaryosunu okuyanların projeye şimdiden hayran kaldığı belirtildi. Başrol oyuncuları için görüşmelerin sürdüğü dizinin yönetmeni ödüllü yönetmenlerden Ömür Atay oldu. Dizinin çekimleri ise yılbaşında başlayacak. Yeni yılda Fox TV'de yayınlanması beklenen İçimdeki Yabancı dizisinin 2023 sezonuna damga vurması bekleniyor. Psikolojik unsurların ön planda olacağı dizide çoklu kişilik bozukluğu ele alınacak. Başrol oyuncular için ise Burak Deniz ve Hande Erçel'le görüşmeler yapılıyor. Bu durum iki oyuncunun da hayranlarını daha şimdiden heyecanlandırdı. Çoklu kişilik bozukluğu ise bireyin kendi kimliğinin dışında başka kişi ya da kişilerin de var olmasıyla farklı karakterlere büründüğü bir bozukluk olarak tanımlanıyor. Lavanta Konağı dizisinin adı Ab-ı Hayat olarak değiştirildi. Star TV'de yayınlanacak olan iddialı dizi etkili bir kadın dramasıyla izleyiciyle buluşacak. Bir konakta yaşayanların hikayesini anlatan dizinin çok farklı bir konusu var. Dizide aslında 117 yaşında olan ancak hep 30 yaşında görünen, laboratuvarda ilginç araştırmalar yapan Doğan karakterinin etkileyici hayatı anlatılacak. Dizinin ilk sahneleri Paris'te başlayıp İstanbul'a uzanacak. Tecrübeli isim Hilal Saral'ın yönetmenliğini yaptığı Ab-ı Hayat dizisinin başrollerini ise Birkan Sokullu ve Hilal Altınbilek paylaşacak. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında izlemek için bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.